Photoshop çalışmalarınızda yazılar oluşturmak için Windows menüsünden Character seçeneğini tıklayın. Bu iletişim penceresinde kullanacağınız yazı tipleriyle ilgili her türlü düzenlemeyi yapabilirsiniz. Çalışmaya bir metin eklemek için araç paletinden yazı aracını seçin ve çalışmanız üzerinde yazı eklemek istediğiniz konumu sol tıklayın. Character iletişim penceresinde yazı tipi, boyut, renk ve harf aralığı gibi değerleri değiştirebilirsiniz. Resim üzerine bir metin eklerken en uygun rengi seçmek için Eyedropper aracını kullanarak resim üzerinden de bir renk belirleyebilirsiniz. Rengi seçtikten sonra OK'yi tıklayın. Character penceresindeki paragraf simgesini tıklayarak yazının hizalanma biçimini de belirleyebilirsiniz. Left ile sola, Center ile merkeze, Right Justified ile da metni sağa hizalandırabilirsiniz. Eğer yazının sadece bir bölümünü değiştirmek istiyorsanız, ilgili bölümü seçip Character iletişim penceresinde istediğiniz değişiklikleri yapabilirsiniz. Tüm düzenlemeler bitince Enter tuşuna basarak metni oluşturabilirsiniz.